Merhaba arkadaşlar, uzun zamandan beri beklediğimiz Football Manager yirmi altının yeni maç motoru bizlerle beraber. Dün akşam saatlerinde yayınladılar. Unity maç motoruyla Kasım ayının sonuna doğru çıkması bekleniyor oyunun. Paslaşmalar ve fiziksel olarak çok büyük bir gelişme var. İlk seneden beri bu oyunu bekliyoruz. Paslar falsolu şekilde gidiyor. Çok güzel paslar çıkartılıyor. Defans sistemi harika. Ortalar ve kafa vuruşları çok güzel. Hatasız gibi gözüküyor. Güzel bir rovaşata. Özel vuruşlar da gerçekten güzel yapılmış. Falsolu bir orta ve kafa vuruşu. Hiç beklemiyordum ben böyle bir şey. Gerçekten beklediğimize değecek bir oyun olacak gibi. Frikikler daha gerçekçi. Sanki FIFA on bire andırıyor gibi maç motoru. Gelişine güzel bir şut. Bu sefer oyunu inşallah çıkartırlar. Beklediğimiz gibi olur ve herkes memnun olur. Görüşmek üzere. Hop.